Burada hasılat dışında, hasılattaki artış dışında geri kalan bütün kalemlerin maliyetin doğru yönetilmesi sayesinde iyi bir karlılıkla sonuçlandığını e, görüyoruz. Ve karlılık tarafına geldiğimizde o da çok iyi. Geçen yılın aynı dönemine göre yine e, iki kattan daha fazla bir, daha iyi bir net kar ve e, pardon, geçen yılın aynı dönemi zarardaymışız. Geçen yılın aynı döneminde iki nokta altı milyar zararı bu yıl iki nokta iki milyar kâra dönüştürmeyi başarmışız. Bence çok muazzam. E, bir önceki çeyreğe göre de karımızı e, iki kattan daha fazla arttırmayı başarmışız. Bu ne demek? Firma satış hasılatı dışındaki performans tablosu, biliyorsun gelir tablosu, satış hasılatı dışındaki bütün kalemlerde oldukça olumlu sonuçlar elde etmiş ve e, dediğim gibi e, hasılatını e, bir önceki çeyreğe göre daha az arttırmış olsa da iyi bir maliyet yönetimiyle karlılık tarafında güzel e, karlar elde etmeyi başarmış.
Hı hı.
Bunu e, olumlu olarak e, görmek e, lazım. Tabii e, burada genel değerleme anlamında ne gibi sonuçlar doğurmuş? E, burada e, biz özellikle e, piyasa değeri bölü defter e, değeri tarafında bir düzelme görmüşüz. Ya bu hisse senedindeki piyasa değeri bölü defter değeri işte e, böyle dört, dört buçuk civarındayken üçlü rakamlara e, gerilemiş bir iyiye gidiş söz konusu. Fiyat kazanç oranı tarafı da on sekiz. Şu anda bakarsanız e, endeks ortalamalarının üstünde. Yani e, mali tablo tarafında bir düzelme var ama çarpanlar açısından baktığınız zaman da hani e, hisse senedi e, tarafında böyle değerinde, belki değerinin biraz üzerinde bir gübre fabrikaları gördüğümüzü söyleyebilirim. E, en azından hani e, buradaki fiyatları biraz daha makul kılacak çarpanlara e, ulaşmış. O yüzden e, bana göre değerinde, yani özellikle biliyorsun altın madeniyle ilgili durumlar var bu hisse senedinde ama tabii onların biz daha yansımasını görmedik.
Hı hı.
E, yani zaman içerisinde hani o bir beklenti. Zaten e, hisse senedinin işte üç dört P D bölü D D çarpanı ile işlem görmesi, yirmiye yakın F K çarpanı ile işlem görmesinin en ana nedeni özellikle bu altın madeni ile ilgili beklentiler. E, ama e, onun dışında e, mevcut faaliyet raporları açısından baktığımızda, beklentileri bir kenara bıraktığımızda zaten e, değerini bulduğunu, hatta değerinin biraz üzerine çıktığını bile söyleyebiliriz. O yüzden özellikle altın madeni tarafının şirket mali tablolarına yansımasını gördüğümüzde çok daha iyi sonuçlar olacak temel tarafta.